Bakın bu normal ben. Bu da Discord moderatörü olan ben. Bugün oyunu Discord moderatörü olarak bitiriyorum. <laughs> video fikrini şu an ekranda görmüş olduğunuz Trogla Dayt isimli kanaldan aldım. Ayrıca epey uzun süredir Minecraft'ta bitirme videoları yapmıyordum. Eğer ki bu video 2000 like gelirse sözünü verdim. Düz dünyada yapısız bir şekilde bitirme challenge'ını da yapacağım. Vallahi yapacağım. Aklımda unutmadım. Kaç ay önce söz verdi yapacağım onu. Neyse videoya geçelim. Evet arkadaşlar bugün e, biraz fazla yemişim kusura bak. <laughs> moderatör olarak bitireceğim oyunu. Bak, bak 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 yürüyemiyorum bak. Bak gitmiyor bak bak. Aşırı linç yiyeceğim bu videodan ama o kadar eğleneceğim. Linç yediğim kadar eğleneceğim bu videodan biliyor musunuz? Ağaç kırarak başa gidemiyorum. Kilo. <laughs> tamam tamam. Şakayı bir kenara bırakıyoruz. Evet. Ee, video fikri bulamadım. <laughs> ağzım gözükmüyor. Şu göbekten ağzım gözükmüyor. <laughs> <laughs> oğlum çok iyi ya. Mükemmel bir Discord moderatörü alacağım arkadaşlar. Gördüğüm her hayvanı banlayacağım. Hiçbir hayvanı yaşatmayacağım. Bu da banlamak oluyor yani. Mesela bakayım herhangi bir şey var. Etrafımda herhangi bir canlı var mı? Ama bak. Mesela eşek var tamam mı? Eşe, eşe, mesela banlıyorum hemen. Tipe <laughs> bakın. Çok iyi oğlum. <laughs> Bayıldım ya. Eee arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Daha daha nasılsınız ya? Ben bugün Discord moderatörü... <laughs> Oğlum çok iyiyim lan. Bak kocaman kıçım var. Arıya benziyorum biraz da. Ay ay. Neyse dur hemen bir taş. Hemen bir taş. Uzun süredir bitirme videosu atmıyordum. Ben buraya nasıl sığıyorum lan? Şuna bak. Bak kaplıyorum oğlum. <laughs> Full piksellerin hepsini kaplıyorum. Bayağıdır yapmıyordum. Şeyi gördüm. Düz dünyada bitirme videosu 45.000 izlenmiş. Bir de 3.300 like almış. Dedim ulan benim bunları yapmam lazım galiba dedim. Ama Şeyi çözmeye çalışıyorum şu an. Şimdi normalde biliyorsunuz ben düz dünya videosunda biraz acı çektim. Zor bir çalıştı nispeten. Hani ben bir de kötü bir oyuncu olduğumu düşünürsek. Pek kolay değildi benim için. Acaba hani sohbetim mi sizi sardı yoksa acı çekmemi mi izliyorsunuz? Onu çözmeye çalışıyorum. Ee, bu videoyu anlamış olacağız. <laughs> bu videoda bayağı eğleneceğim ben. <laughs> acı çekmeyeceğim için izlenmezse demek ki düz dünyanın ikincisini atmam lazım. Zaten sözüm vardı. Bir ara da yapmaya çalıştım ama o challenge çalış... arkadaşlar binaları yapıları vesaire kapatınca o challenge inanılmaz zor oluyor. Ve hani normal bile bitiremiyorum ben oyunu. Hani halimi siz düşünün. O, o yüzden bir tık daha bekleteceğim. Ee, baştan başlama falan filan bir şeyler. Ben niye kömür kazdım ki? Taş kazacaktım oğlum ben. Hatta direkt madene insem ne olur. Neyse. Öyle yani. Olay bu. İstiyorsanız yapıları kapatarak denememi, yine acı çekmemi görmek istiyorsanız kesinlikle yaparım ama hani deliri, deliririm gerçekten deliririm yani. Merhaba tavuk. <laughs> Tek atıyor kral. Abi koşuşa bak ya. Ya inanılmaz ya. Aha demir. Oh. Ben bir demir kazma yapalım. Bak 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 su sığı, bak suyuyor bak bak. Helal olsun. Yemin ediyorum helal olsun. Tamamdır. Şey yaptım. Biraz <laughs> gerçekçi olsun diye sonsuz açlık verdi. <laughs> bu videoyu izleyen kilolu olduğunu Kilolu. Arkadaşlar bu videoyu izleyen kilolu olduğunu düşünen arkadaşlar var kilolu. Kilolu olduğunu düşünen arkadaşlar varsa ya ne olur? Abi çok komik. Sonsuz açlığımız var arkadaşlar. Evet. Eee ilerle oha uçan çimenler. İlerleyen dakikalarda daha fazla zorlukla da karşılaşacağız. <laughs> Kalp krizi gibi. <laughs> <laughs> Oğlum stand up gözlerisinde gibi hissediyorum kendimi ay. Yemeğimizi alalım çünkü <laughs> Leş gibi acıkıyoruz abi leş gibi Çok fazla yemeğe ihtiyacımız var Ay ay biraz zor olacak <laughs> yemek <yemeğimiz. gülüyor> <of>. Oğlum tatlıyım Hahaha <laughs> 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 Kakaya da benziyor. Oha 5 var. Aa krik Portal'da 5 <laughs> Lan şuna 5 dedim anasını satayım. Yemek pişir yemek. Yemeksiz hiçbir yere gidemem. Bana sürekli yemek lazım. Sürekli aşı. <laughs> Şunlar pişene kadar. Şunları gidip alayım. Çünkü bu kadar yemek düşünen birisiyim. <laughs> ay ay. Arkadaşlar bu arada bende her şey karşılıklı. Yani ben de biliyorsunuz Zargana sayılabilen tiplerdenim. E, bu yüzden hani bunun şey versiyonu da gelebilir. Zargana versiyonu. Onlarla da dalga geçeriz. Hani ben taraf tutmuyorum. <laughs> Tipe bak. Kesinlikle taraf tutmuyorum. E, zargana versiyonu da istenirse. Kilolu arkadaşlar. Ya da kilolu olduğunu düşünen arkadaşlar üstüne alınırsa. Zargana versiyonu ya kilo kilo değil mi? Mo Discord moderatörüyüm. Kilo kilo değil olay. Olay kilo değil. Discord moderatör. Evet. Discord moderatörleri üstüne alınabilir. umrumda değil. <laughs> yemek. Yemek koşamıyorum yemek verin bana. Koşamıyorum. <laughs> yemek verin. <laughs> oh yemek yemek yemek. Oh mis. Lan bunlar bir şey dursun ben şu portala bir bakayım geleyim. Normalde yemeğini kendi ablamaz. Discord moderatörleri şu an biraz olağan dışı bir olay görüyorsunuz. <laughs> Demirleri <laughs> de pişirseydim keşke. Ananı lan. Hop. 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 Çok iyi. Burada arada ölünce o şeylerin düşmesi morf modu da var da o yüzden düşüyorlar haberiniz olsun. Uy şarp mısın kılıç. Aa botu giysem nasıl olacak lan? Aa gözükmüyor. Ah ulan ya. Aa ananı. Kaç. Koş. Tüm enerjini kullan. <laughs> Tüm yağları yak o Merkay. O işinde başının işinin başında gücünde. Yemek arıyor. <laughs> dur gelmeyin lan bana. Aa yatağa yatsam. Yatağa yatsam nasıl olacak? Yatağa dur dur, dur koyun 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 koyun. Yalnız kılıcı çok şekil tutuyor kral. <laughs> Göbeğinin yanında bak. Yürürken göbeğini kesik atacak. Helal olsun bak. Helal olsun. Savaşırken her an ölme riski yaşıyor ama <laughs> kral ona rağmen hayatı için daha fazla yemek yiyebilmek için koşturuyor. Gel bakayım. Sakın bana zayıflatma iksiri falan atma. Ananı <laughs> creeper. Creeper. Dur patlarsam kilom gider dur. Tüm yağlarım bende kalsın istiyorum. hiçbirini sana veremem üzgünüm. Gelme. Dur ya yatay. Ah! Git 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 lan. Allah öbür tarafta da var. Abi. Oğlum canım yok dur. Keşke yatağa sağ tıklasaydım. Ya bu zehir ne zaman gidiyor? Kilo veriyormuş gibi hissediyorum lütfen. Oh tamam. Hadi uyuyoruz. Uy! <laughs> Kral yatak kırılacak anasını sen. Aa! Küçük zombi! Ananı! Aa! Dur! Git başımdan! Git başımdan! Oğlum! Aa! Gidin, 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 gidin. Ne olur gidin, ne olur gidin, ne olur, olur, olur gidin. Git, git, git. Git ben sizin kadar fit değilim. Git lan kılıcım git. Yürü git. Oh tamam. Tam uyuyabilir miyim lütfen? Şu, oğlum şu creeper sandım. Creeper'ın ruhunu. Tamam. Uyumak istiyorum. Uyumak istiyorum sadece. Çok güzel. <laughs> Mükemmel. Tamam dalıyoruz. Discord moderatörü halimizle oraya dalıyoruz. Hadi bakalım. Bir tık zor olacak. Bir tık zor olacak. Çok acıkıyoruz çünkü gerçekten. Harbi çok acıkıyoruz yani. Her hayvanı... He, dur. Hayvan kaçırmaman lazım gerçekten. Hepsini banlayarak kendime yemek ihtiyaç <laughs> Yemek ihtiyacımı banlayarak... Tüm hayvanları öldürüp ban, banlıyorum bir nevi. Moderatör olduğum için. Ve yemek ihtiyacımı karşılıyorum. Şu altını demirle alabiliyor muydum? Alabiliyormuşum çok güzel. Hadi bakalım şuraya dalıyoruz şimdi. Gelin lan. Hop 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 hop. Hop hop hop. Çok güzel. Hop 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 hop. Hop hop. Bak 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 dışarıdan görelim bir de. Hop hop. Uy. kral ya. Abi sen nesin ya? Ya adam yok ediyor ya. Şu haliyle yok ediyor adam ya. Bilgisayarın başından kalkmayı başarmış. Discord sunucusunu terk etmeyi başarmış ve yaptığı hareketlere bak helal olsun. <laughs> Gözlerim yaşardı lan. Aa sıkma. İki kilo kaybettim senin yüzünden sıkma ya. Hemen bir sandığınıza bakmam lazım. Üstte biri var mı yok. Oğlum hiçbir şeyiniz yok ya. Cık. Bunlar bana yetmez ben bunlarla doymam. <laughs> Alayınız tamam hadi alayınız gelmesin çok Tamam dur madeneyim Aa vurmayın lan Madeneyim ben lazım Elmas bulup nedire gideceğiz hadi Gelmeyin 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 dur salın beni salın beni Oğlum oklara bak nerede duruyor <laughs> Abi ya of, of. Hop hop tamam patapa, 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 patam. Tamam çok güzel çok güzel çok güzel İyiyiz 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 Hoppa Madeneyim ben lazım Madene ineceğim ve Yemek Pardon yemek görünce odam dağılıyor arkadaşlar <laughs> aslında ben zorban birisi değilim. <laughs> Allah. Oyun dondu ya. Oyun bile kaldıramıyor o kadar. Ağır. <laughs> Oğlum bugün modumdayım ha. hani normalde makara muhabbeti biriyle döndürürüm. Yok tek kişi mükemmel arka arkaya pata pata espri yapıştırıyorum. Sizin rızkınızı da yedim bak. <laughs> Sizin rızkınız da bende. Vermeyeceğim bana öyle bakma. Hepsi benim. <laughs> Şunları pişirmem lazım yoksa koşamayacağım dur. Öf. Her cümlede güresim geliyor. <laughs> Aa, bugün kafam güzel gibi hissediyorum gerçekten. Piş piş çabuk piş ya. Açım. Ya insanlar bu kadar ofansif videolar yapmıyor. Ben yemin ediyorum dersiz başıma bela arıyorum ya. Gerçekten yani. <laughs> ne, ne güzel ne bileyim. Şey gibi. Keremov gibi falan video yapsam ya böyle. Etliye sütliye karışmıyor adamlar. <laughs> Allah'ım ben de burada. Hadi piş artık ya sen de ya ne, ne bir şey yaptın beklettin. tam bu kadar yeter herhalde şimdi şunun altıncıyı da ver altıncıyı da ver. Kalanını ver gidiyorum ben hadi madeneye inmem lazım. Aa yüzme animasyonu. Oy kral yüzüyor anasını satayım. Kocaman gittim var ya. <laughs> Abi. Oha. Lan ne güzel. Gö gö oha kapkara bir Abi at, atlara binseydim keşke atları at görürsem bineceğim. At, at, i̇nşallah at yere çökmez. Bir daha yüz bakayım şöyle. Oo, oğlum efsanesin ya. <laughs> Yeni su canlısı. <laughs> Balin. <laughs> Şunlar beni taşır mı lan acaba? <laughs> Dur bakayım. Ulan kırıldı ya. <laughs> Taşımıyor bak bak. <laughs> tamam şaka şaka taşıyor. Dur bakayım. Uçuyorum bak. Şöyle bakarsan suyun üstünde duruyorum. Gözükmüyor çünkü benden. Ya tamam arkadaşlar bakın. işin şakası bir yana. Be benim de kilolu olduğum bir dönem vardı. Tombik'tim yani. Böyle şeylerden utanmıyorum. <laughs> Bu videoya 3 <üç> izlenecek. <laughs> tamam mı? Ya da 3 milyon izlenecek ve herkes <laughs> tüm Türkiye beni gördüğü yerde şey yapacak. Dövecekler beni. Dayak yiyeceğim. <laughs> hop Uy son anda. Nasıl göbeğim nasıl çarpmadı bilmiyorum. İlginç. Aha köy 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 köy. Tüm köyü yiyeceğim. Gerçek anlamda. Tüm her şeyi yiyeceğim. Aha maden giriş de var burada. Tamam önceki köy sonra maden. Oh çok iyiyim anasını satayım. Yalnız harbi çok acıkıyorum ya. Ne? Abi ya, ne bileyim insan azıcık durur ya. Hani bir 5 dakika yemek düşünme. <laughs> ya bak bu videoyu yapmadan önce kimseye danışmadım. Bazı videoları böyle çevremdeki insanlara soruyorum. Lan yapsam mı diye falan filan. Bazen başka bir videoya evriliyor tamamen. Bazen işte ne bileyim bazı kısımları değiştiriyorlar veya direkt yapma diyorlar. Bu var ya kesin yapma derler <laughs> Ama çok at. <laughs> Kambur oldum. Ölecek birazdan. <laughs> ver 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 yemek yemek yemek. Yemek yemek yemek. Ne haber köylüler? He? Dur bir saniye geliyorum. Ne haber köylüler? Oye, oh, yeah. <laughs> Göremiyorsun benden geçemezsin oğlum. Hepinizi yerim lan. Ha, golem golem görmüyor mu? Go oğlum ben golemden korkmuyorum. Golem benden korksun. Gel bakayım golem. Ama ben senden daha güçlüyüm bak bence gelme. Öneri sadece. Dur bakayım 3 blok. Bakayım vuramıyor mu? Oğlum yetişirsin aslında. <laughs> <laughs> yani elini uzasın yetişirsen aslında. Ah be golem be. <laughs> yani kaderinde böyle bir böyle bir şey tarafından demirlerin alınması varmış. Yani özür dilerim. Oh, daha çok ekmek. Elma. Harika. Oyunu bitirmek için motivasyon bunlar hep arkadaşlar. Şu gördüğünüz yemek parçalarının hepsi. <laughs> Oyunu bitirmek için motivasyon. Kedi ne haber lan? Yeter bu kadar. <laughs> yemek şakaları. Lan crafting'im burada kalmış ya. Allah yemeği yere attım. Aman aman. Bir uyu bakayım. Dur dur şöyle uyuyor. <laughs> <laughs> la, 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 la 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 Atla bakayım suyu cumburla hop bir anda tüm suyu içime çektim Aha demir Demir set de yapacağız o yüzden lazım bir tık Demir de lazım. İnşallah o zıra sığabilirim. Umarım. Ummaktan başka çarem yok. Allah. O an, ana envantere hiç bakmamıştım. Hiç dikkat Gözükmüyorum. Siyahım ya bak taşıyor bak. Şuraya bakınca kenara taşıyor. Skorp zor iş arkadaşlar. <laughs> Yapmayın ya. Her gün yemek düşlemek. <laughs> Her gün sürekli susslu parmaklarınızla birilerini banlamak ne kadar zor siz biliyor musunuz? Bu arada lan ekmeklerim nerede? Ekmeklerim. Ananı dur ekmeğim yok dur ekmeksiz bir şey yapamam. Heh buradaymış lan bırakmış mı yanlışlıkla kerme ya. Buralarda yok bunların elmas. Ama şuradan yere gidiyor lan. Aha aha ana lan bunun az önce geldim gittim lan. Oh be. Tek tek tek, tek tek tek, Çok güzel. Ya yavşak yarasak. Git şeyi bozdu ya. Yarasalar bile Discord moderatörlerini sevmiyor arkadaşlar. Discord moderatörü lan geri zekalı yandı. <laughs> lan 9 oldu. Ha. Oh, çok korktum. Tık tık. Tık tık. 2 3 1 2 3 Tık tık. İnşallah Flinten Steel'ım vardır. Ee, o yok ama Gravel'ım var. Bundan çıkar. Tamam. Oy tekte çıktı. Oğlum. Discord moderatörü şansı ya gerçekten. Lan domu giymemişim hala bu gözüküyor mu? Bakayım. Dur bakayım. Yok bu da kayboluyor göbeğimin altında. Hadi gidiyoruz. Haydi bakalım. Haydi bismillah. Bakalım burada hayatta kalabileceğiz mi? Ait olduğum yere geldim arkadaşlar. Tüm o yediğim haklar. <laughs> yemek olar. Gerçek anlamda yediğim tüm haklar, tüm haksızlıklar şu anda işte cehennemdeyim ve cezasını çekiyorum. Bir kere de Allah. Hop. O alev topunu yerim bak. Hop. Şimdilik sana ikram ediyorum. Ben yemiyorum ama... Başka zaman olsa yer... Korkutma beni. Başka zaman olsa kesin yerdim. Yolla. Bir daha yolla. Lan vuramıyorum. Al bakayım. Al. Onu. Lan öleceğim. Yolla. Gel. Hadi. Abi hadi. Ananın öleceğim. Hadi. Hadi. Al. Ayağından geçti. Hadi. Ya top geri gidene kadar bu kaçıyor ya. Abi. Aa! Abi burada var ya ölürsem hayatta oynamam da. Bir daha Minecraft oynamam. Gerçekten. Hadi. Aa! Hesaplamam lazım herhalde gideceği yeri falan da ya. Yolla lan bir daha. Aa bıraktı savaşmayı. Vazgeçti. Ah be. İyi savaştı dostum. Beraber hepimiz ikimiz için de iyi oldu. Sen ailene git. Ben de yemeklerim. <laughs> Ananı. Aa! Pusu kurmuşlar. O yüzden saldırmıyormuş. Şerefsize bak. O da vuracak şimdi. Oh lan birini aldım. Sen de al lan. Aa, ye, abi bunun içinden geçiyor. ölümsüz anasını satayım. Aa yok oldu. Bak Allah seni de spawn etti işte. Ya da yemiş de olabilirim yanlışlıkla fark etmeden. Aha best Oy. Buradan var ya istediklerimi alırsam o kadar güzel olur ki. Büyükler sıkıntı bir de şu dinler sıkıntı. Ortaya gidip etrafımı kapatacağım. Atla bakayım şuraya. Gel bakayım. Aa ona vurunca hepsi saldırıyordu. Tamam şöyle yapacağız o zaman. Aynen. Çok güzel. Tamam. Tamam iyiyiz iyiyiz. Bir de şöyle yaptık mı? Lan hepsi geldi yalnız. Bir. Tık tık tamam. Bu ayaklara ayakları vuracağım. Aynen. Müthiş taktik. Gelin abi. Hem Discord moderatörüm hem ayak avcısıyım. Sonuma piste bitecek muhtemelen. Uy, uy. artık sadece omuzlu, omuzlarımdan gözüken Ne? Omuzlarımdan gözüken zırhım sadece mavi oldu. Evet. Neyse şunları ver bana. Git git. Oo geliyorlar krallar. Tamam çok güzel. Ne haber? Allah Askalı vuruyordum. Toplan bak içeride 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 atla atla atla, atla. Çok güzel. Bitirdiniz mi altınları? Ver bakayım Şey tamam. <laughs> Anamın ki. Lan neye sinirlendiniz? Tövbe tövbe. Aa. Bilmiyorum yeni fark ettiler. Böyle göründü. <laughs> İstenmediğim yerde durmam zaten. Piçler. Siz de beni body shaming yapın. Oh be. Aa sonunda ya. Yeter be kardeşim. <laughs> oh be. Aa be kardeşim Tamam 16 tane yeter herhalde. Bunları çevirdik. 7 tane ay yapıyor. Tamam. Ender Pearl bulacağız. Gelin bakalım Endermenler. Az <laughs> yemeğim bitti açlık vuruyor şu an bana. Dünyaya <laughs> dönmem lazım Çabuk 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 çabuk. Ne olur yemek. Aha köy. <laughs> Oğlum ne kadar şanslıyım lan bugün. Piramit de var. Oo. Ne bileyim ne olacak yani. Acıkmasan bu kadar mesela. Biraz kendine midene hakim olsan. Olmaz mı yani? Bunlar herhalde oyunu bitirene kadar beni idare eder diye tahmin ediyorum artık. Demir. Hiçbir şey çıkmalı abi. Bu ne kadar iğrenç bir piramitte gerçekten. Ne yöne gidiyoruz bir göster bakayım. Bu yöne gidiyoruz. Nereye gitti lan? Ya. Oh, tamam gelmişiz. Bu yer bebe. ya 11 taneyle gelsem gidemeyecekmişim. Yine ceza alanındayız. daha bitirme videosu çekmeyeceğim ya. Hayatta çekmeyeceğim. Bak ne güzel gülü oynaya başlamıştım. Yok abi yok. Yok yani. Şu obez bedenimi o kadar zorladım ki. Yok ya. Aa ne iğrenç oyun. Tövbe yarabbim. Neyse. Discord moderatörleri de ejderha yenebiliyor işte.